Okumazsan canın yanacak. Sen çok oldun ama. Pelin. Yeter. Sen karışma Malkoç. Daha işim bitmedi seninle.
Ne yapıyorsun lan sen? Ha? Ne yapıyorsun?
Ozan! Ozan dur!
Ne yapıyorsun lan? Öldürürüm seni. Durun tamam yeter.
Özgür. Özgür.
Özgür dur.
Şu anda üstüne gitmenin bir faydası olmaz. Çok öfkeli. Bırak gitsin Deniz.
Özgür dur.
Bırak beni.
Deniz.
Nasıl bırakayım Mert? Görmüyor musun? Her şey benim yüzümden oldu.
Özgürcüm hoş geldin. Özgür? Ne oldu oğlum?
Yok bir şey.
Özgürcüm ne oldu çocuğum? Nasıl yok bir şey? Bu yüzün hali ne?
Yok bir şey dedim yani, uzatma.
Özgür! Of! Toplantıya da geç kaldım zaten. Şu uğraştığım şeylere bak ya.
Özgür geldi mi? Özgür! Özgür!
Hayrola Deniz Hanım? Niye bağırıyorsun?
Özgür arıyordum.
Ne yapacaksın sen Özgür'ü?
Bir şey konuşacaktım.
Pes. Bir de pişkin pişkin konuşuyorsun ha.
Özür dilerim, anlayamadım.
Ben anlatayım öyleyse. Oğlumdan uzak dur. Yeterince açık oldu mu?
Benim kötü bir niyetim yoktu. Ben sadece konuşacaktım.
Kes. Kötü niyetli değilmiş bir de.
Siz beni gerçekten yanlış anladınız.
Daha neyi anlayayım? Oğlumun yüzü senin yüzünden mosmor olmuş.
Ama gerçekten benim bir suçum yok.
Bırak bu numaraları. Aklın sıra duygu sömürüsü yapıyorsun öyle mi? Ama ben yemem kızım. Sen bunlarla benim anca saf kocamı kandırırsın. O da görecek senin sinsi yüzünü. Bir şey mi vardı Hacer Hanım?
Yok, hayır yok.
O zaman her zaman gibi işinizin başına.
Özgür.
Rahat bırak beni. Konuşmak istemiyorum.
Özgür lütfen konuşalım.
Kızım Deniz...
Hacer teyze, Özgür benimle konuşmuyor.
Denizciğim sen de onunla konuşma o zaman. Ee, Özgür böyle ara sıra içine kapanıverir.
Ama
Bak sen Pelin'le arkadaşlık et. O da genç kız, seni daha iyi anlar.
Pelin benden nefret ediyor Hacer teyze.
Hay Allah. O zaman benimle konuş. Derdini bana anlat ha.
Tamam, öyle yaparım.
Canım kızım benim.
Ben odamdayım Hacer teyze.
Hay Allah ya.
Efendim?
Neredesin?
Evdeyim Mert.
Tamam hadi bahçeye in de konuşalım.
Yok ben iyiyim böyle. Özgür konuşana kadar bekleyeceğim.
Deniz in işte, hadi bekliyorum.
Efendim Mert.
Efendim Mert mi?
Evet, niye indirdin beni?
Deniz. Ne bu hali? Biraz fazla abartmıyor musunuz durumu?
Mert, Özgür perişan olmuş halde. Kendini benim yüzümden rezil olmuş hissediyor. Nasıl abartmayayım?
Bak bakalım bana sen. Hani sen gamzelerini saklamayacaktın. Ben de senin kahramanın olacaktım.
Tam öyle değildi ama.
Gamzeler lütfen. Tamam. Şimdi oldu. Ben Özgür'le konuşacağım. Sonra kendini toparlasın, sen de konuşursun, okey?
Teşekkür ederim Mert. Her şey için teşekkür ederim. Sen iyi ki çıktın karşıma.
Deniz, yeter artık, asma suratını.
Ben bu evde kaldıkça bu durum düzelmeyecek.
Deniz, hiç ilgisi yok.
Var. İkbal Hanım resmen evin huzurunu kaçırıyorsun. Özgür'den uzak dur dedi.
Allah Allah. Haberler ne çabuk yayılıyor. O nereden öğrenmiş ki mektup olayını?
Bilmiyorum.
Bak, sana daha önce söyledim. Eğer kendine başka bir yer bulmak istiyorsan ben sana yardıma hazırım. Şimdi kendini daha fazla üzme. Git dinlen, kendine gel. O gamzeler de yerine gelsin. Ben Özgür'le konuşurum şimdi.
Özgür? Efe?
Deniz abla sen üzgün müsün?
Yok. Sadece biraz canım sıkkın Efe'cim.
Anneni mi özledin?
Evet. Hem de çok.
Hiç gelmeyecek mi yanına?
Gelecek ama daha var.
Üzülme ama.
Efe'cim, ben çok sevdiğim birinin istemeden üzülmesine neden oldum. Ben
Oyuncaklı sakız alırsın, belki o zaman seni affeder.
belki.
Özgür. Konuşabilir miyiz? Özgür, çok özür dilerim. Lütfen böyle yapma.
Konuşmak istemiyorum.
En azından söyleyeceklerimi dinle. Ben bu insanları tanımıyordum. Bu kadar acımasız olabileceklerini tahmin etmemiştim.
Şimdi tanıdın mı? Bizim orada kurallar açıktır kızım. Kast sistemi. Deri koltukta sırtı dönük oturan bir gencin, bir zamanlar fakir ama gururlu bir genç vardı diye başladığı cümleler yok burada. Şimdi rahat bırak beni.
Özgür, bir dakika. Özgür.
Rahat bırak kardeşimi.
Kardeşin olduğu yeni mi aklına geldi?
Vay, dillere bak sen. Köylü güzeli iyice açılmış. Aklın sıra Özgür'ü ayartacaksın ha?
Ne? Ne dedin sen?
Ne oldu? Gerçekleri duyunca moralin mi bozuldu köylü kurnazı?
Sen ne biçim konuşuyorsun ya?
Bu eve geldiğinden beri herkesi birbirine düşürdün, yalan mı?
Pelin, böyle konuşma.
Bırak bu saf kız ayaklarını. Annemi ve beni kandıramayacağını adın gibi biliyorsun. Geriye ne kalıyor? Evin oğlunu baştan çıkartmak.
Sen ne söylediğinin farkında değilsin.
Ben bu numaraların kitabını yazarım kızım. Kime ne anlatıyorsun?
Ben sen değilim, tamam mı?
Olamazsın da zaten.
Pelin.
Ben seni çözdüm kızım. Sevdiği kızla arasını yapayım diye Özgür'ün hayatına gireceksin. Sonra bir bakmışsın o ne olduğunu anlamadan el ele göz göze.
Siz nasıl insanlarsınız ya? Nasıl böyle şeyler düşünebiliyorsunuz?